Sayın İklim Değişikliği Başkanım, Sayın değerli oda başkanlarım, oda temsilcilerim, kıymetli hazirun, çok değerli basın mensupları, sözlerimi başlarken hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir sunumum var, çok uzun bir sunum aslında ama çok atlayarak geçeceğim. Konuya bir genel girişten sonra da Kamu Gözetimi Kurumu olarak bu süreçteki rolümüze değinmiş olacağım müsaadenizle. Bir önce tarihsel bir perspektifle bakmamıza fayda var diye düşünüyorum. Aslında bu süreç bize çok da yabancı değil. Göbekli Tepe, tarihin sıfır noktası, tarihin dönüşüm noktası. Dolayısıyla insanoğlunun üç aşamalı bir serüveninin ilk adımı diyebiliriz. İnsanoğlu avcılık ve toplayıcılıktan yerleşik hayata geçti. Çevreyi, bulunduğu ortamı değiştirmeye başladı ve medeniyeti oluşturdu. Yaklaşık 12.000 yıl sürdü. Sonra sanayi devrimi başladı. 1760'larda Büyük Britanya'da başladı ve kısa süre sonra da Avrupa'ya ve oradan Amerika'ya, daha sonra da tüm dünyaya yayılmış oldu. Şu an aslında baktığımızda Endüstri 1.0, 2.0, 3.0, 4.0. Bu detaya girmeyeceğim. Şu an 4.0'ın sonlarında olduğumuzu düşünüyorum. Peki bu süreçte ne oldu? Aslında baktığımızda tarım devrimi sürecinde ürünler, hizmetler doğudan batıya doğru akıyordu. İpek yolu ile, baharat yolu ile. Sanayi devrimiyle birlikte insanoğlu buhar gücü, makinenin gücü, daha sonra otomasyonun gücüyle birlikte bu akışı tersine çevirdi. Dünyanın kaynaklarını hızla tüketerek bir yandan da şu anki geldiğimiz duruma gelmiş olduk. Ama ürün ve hizmette dünyaya hakim oldu. Akış bu sefer batıdan doğuya doğru geldi. Şimdi geldiğimiz nokta ise aslında tam da bir dönüşümün, üçüncü dönüşüm devrimi diyebileceğimiz yeni bir çağın, akıllı çağın başlangıcındayız, arefesindeyiz. Aslında şu an yaşanan Doğu ile Batı arasındaki gidiş gelişin ticaret mallarının bir savaşı, yeniden düzenlenmesi gibi gözüküyor. Peki insanoğlu bu sanayi devriminde ne yaptı? Kazanma hırsıyla ve imkanları arttırma hırsıyla, bir yandan da aslında konfor hırsıyla da hızla tüketmiş oldu. Yani 2024 yılının 1 Ağustos'unda 2024 yılına ait kaynaklar tüketildi. 2025 yılından borç almaya başlamış olduk. Yani biz insanoğlu olarak 1.75 dünya varmışçasına dünyamızı tüketiyoruz. Peki bunun sonunda ne oldu? İşte az önce Sayın Başkanım değindi, karbon emisyonunu salmış olduk. Bu tabloda gördüğümüz gibi aslında baktığımızda en fazla emisyonu sunan, üreten ülke Çin. Doğal, çünkü en fazla o üretiyor. İkinci sırada Amerika var. Biz ise %1'lik kısımdayız. Hani şunu diyoruz ya, ya onlar kirletti, biz niye bunun faturasını ödüyoruz? Aslında biz fazla üretmediğimiz için fazla kirletemedik. Yani %1'lik üretimimize karşılık emisyonumuz da %1'lik seviyede şu an dünyada. 16. sıradayız. Ama yeni bir çağın, yeni bir dönemin başlangıcındayız. Yeni teknoloji, yani az önceki slaytta gördüğünüz gibi yeni dönüşümde dijital dönüşüm, teknolojik dönüşüm, yeşil dönüşüm ve toplumsal dönüşüm. Yeşil dönüşümün dönüştürücü gücü, toplumsal dönüşümü eğer eğitimle, yani eğitimin itici gücüyle destekler isek bu yeni çağa daha hazırlıklı olmuş oluruz. Aslında yapılan kurumlarımızın, bakanlıklarımızın, STK'larımızın, üniversitelerimizin, sizlerin, iş dünyasının yapmak istediği de bu. Bu yeni çağda geride kalmamak. Sanayi devriminde hepinize malum, biraz orayı kaçırdık. Sondan yakalamaya çalışıyoruz. Ama yeni bir dönem, yeni bir çağın başında bu süreci kaçırmama adına neler yapılabilir konusunu hep birlikte el vererek, destek olarak başarmak durumundayız. Tarım devrimi 12.000 yıl sürdü. Sanayi devrimi yaklaşık 250 yıl sürdü. Ama yeni çağ çok hızlı, her şey çok hızlı. Dolayısıyla verilen taahhütler de az önce Sayın Başkanım söyledi. 2053, 2050 Avrupa sıfır, net zero kıta olarak bunu söyledi. Farklı farklı taahhütler var. Ama sonuçta baktığımızda 2025 yılındayız. Yani 25 yılda bu sürecin tamamlanması hedefleniyor. Sonrasında ne gelir bilmiyoruz. Ömrü olanlar yeni dünyada, yeni çağda, akıllı çağda neyle karşılaştıklarını bilemiyoruz. Bizler 50'li yaşlardayız, kendi adıma söyleyeyim. Aslında baktığımızda çok konvansiyonel üretim ve hizmetlerden ileri teknoloji hizmetlere geçtik. Yani son 20 yılda yaşanan teknolojideki şu an gençlerin hepimizin kullandığı sosyal medya araçları, detay söylemeyeyim, ve diğerleri son 20 yılda geldi. Ama bundan sonraki 25 yılda ne olacağı konusunda az çok kestirimlerimiz var, hedefler var, dünyadaki ülkelerin hedefleri var. Nereye gideceğini hep birlikte göreceğiz. Ama bunu eğer gereğini yaparsak bu yarıştan geri kalmamış olacağız. Aksi takdirde kaybeden tarafta olma ihtimalimiz olabilir ki bunu da hiç istemeyiz. Evet, İnsanoğlu sanayi devrimiyle birlikte gezegenimizin sınırlarını zorladı ve gezegenimiz buna tepki vermeye başladı.
Yani burada tek tek söylemiyorum. Burada gördüğümüz temel kaynakların hepsini bir şekilde yıprattık ve hızla tüketiyoruz. Ve bunun sonucunda da dünyamızın ateşi yükselmeye başladı. Eğer müdahale edilmez ise 2100 yılına kadar 4,5-5 derece artma ihtimali var. Şöyle diyebiliriz ya, yazın veya şu an yaşadığımız günlerde örnek alalım. Ya gündüz zaten 20 derece oluyor, gece 5'e bile düşüyor, 1'e düşüyor. Bir şey olmaz, 5'te dedi ki diyebiliriz ama öyle değil. Bunun sonunda 1,5 derece korumak durumundayız. Eğer korumaz isek, burada tabloda görüldüğü gibi de tek tek girmiyorum. 2 derece, 3 derece, 4 derece ısındığı durumda artık dünyamız yaşanmaz hale dönmüş olacak. Bunu nasıl anlayabiliriz? Aslında bunu da empati yaparak anlayabiliriz. 200 milyar bilinen galaksi içinde dünyamız, küremiz tek canlı varlığın, yani bizim gibi biyolojik canlı varlığın bulunduğu küre. Dolayısıyla biz de bir canlı olarak bunu kendi vücut ısımıza baktığımızda daha empatik olarak anlayabiliriz diye düşünüyorum. 1,5 derecemiz arttığında doktora gitme ihtiyacı hissediyoruz. Dünyamızın ısısı 4,5 derece yükseldiğinde neler olacağını az önce tabloda görmüş olduk. Evet, neden sürdürülebilirlik? Bu 2024 yılında yaşananları gösteren bir tablo. Buradaki mali değerlerden ziyade yaşananlar daha kötü. Yani bunun habercisi aslında. Tam da burada aslında Hazreti Mevlana'nın bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Hazreti Mevlana yüzyıllar öncesinden bugünü görmüşçesine şunu diyor. Dünya bir dağa benzer. Her ne yapar isek yankılanıp bize geri döner. Aslında şu an insanoğlu yaptıklarıyla yüzleşiyor. Ve bunun için de çözüm için üretmek için çabalıyoruz. Diğer taraftan da sürdürülebilirlik neden? O da ikinci neden de aşırı tüketim, aşırı kazanma hırsı ve buna bağlı olarak da sınırlı kaynaklar. Evet. Peki buna göre ne olacak? Öngörüler şu: önümüzdeki 10 yıl içinde aşırı hava olayları, biyolojik çeşitlilik kaybı, ekosistemlerin çöküşü, dünya sisteminin kritik değişimi, doğal kaynak kıtlığı gibi bir sürü sorunlarla karşı karşıyayız. Yine burada gelecek tahminlerinde de çok detaya girmeyeceğim, okuyorsunuz. Maalesef bizi kıtlık ve su arar duruma düşürmüş olacak. Buralara geçeceğim. Bunlar şu anki buna çözüm olarak sadece şunu söyleyeyim burada. Bu yaklaşık 50 yıldır tartışılan konular. Yani dünya kaynakları tüketildikçe bunun çözümü için bir takım arayışlara girdi insanoğlu. 1972 yılı Roma Kulübü tarafından büyümenin sınırları raporu ile ilk adım atılmış oldu. Daha önce de vardı ama asıl somut olarak burada başlamış oldu. Ve 2023'te de Uluslararası Sürdürülebilirlik Standartları Kurulu Sürdürülebilirlik Raporlama Standartlarını yayınlamış oldu. Aslında raporlama bir sonuç. Yani bundan önce olması gereken dijital teknoloji dönüşümünün olması ve buna bağlı olarak yeşil dönüşümün olması ve buna bağlı olarak da emisyonun düşmesi. Buraya detaya girmeyeceğim. Sonra arkadaşlar detaya bilgi verecek. Biz bu süreçte yine Oda Başkanımız bahsetti. İhracatımızın %42'sini Avrupa Birliği'ne yapıyoruz. Bazen bu daha da yükselebiliyor. Bu süreçte ülkemizde 255 bin KOBİ bir defa dahi olsa ihracat yapıyor. Yani sadece 255 bin KOBİ'nin büyüklüğü dahi bir takım önlemler almamız gerektiğini ortaya koyuyor. Eğer biz gerekli tedbirleri, gerekli dönüşümleri yapmaz isek, başka bir pazar bulamaz isek, ki bulamayız da, bunu telafi edecek bir pazar bulamaz isek, ticari anlamda sıkıntıya girmiş olacağız. Yani ekonomik anlamda sıkıntılar yaşamış olacağız. Detaya girmeyeceğim. Az önce sınırda karbon düzenleme mekanizması ile alakalı bahsedildi. Temel olarak 5, enerji kısmında elektrik ve hidrojen ayırsak 6 olur. Bu alanda Avrupa Birliği ciddi bir şekilde çalışıyor ve 2026 itibariyle bu sürede sınırda karbon düzenleme mekanizmasını ortaya koymuş olacak. Evet. Biz burada bir animasyon var. Bunu zaman kaybetmeyelim. Çok uzatmayalım. Buralara geçeyim. Sadece şunu söyleyebilirim belki. Bugüne kadar raporlama sadece finansal raporlama üzerinden gidiyordu. Artık raporlama mali olmayan bilgileri de, ki bana göre daha doğrusu teorik olarak böyle denildiği için söylüyorum, sürdürülebilirlik raporlaması aslında bir mali sonuçlar olan raporlamadır. Ve finansal sonuçlarla etkisini, birlikteliğini, bağlantısını ortaya koyarak raporlama yapılması gerekiyor ki hem yöneticiler, hem raporun paydaşları, hem raporun muhatapları bu süreci doğru anlasın, kısa, orta ve uzun vadede riskleri belirleyerek ona göre yatırımını yapması gerekiyor. Ve böylece şirketin gerçek değeri ortaya çıkmış olacak. Buralara geçiyorum. Burada biraz sonra arkadaşlarım detay bilgiyi verecekler.
Bunları da geçeyim. Evet, şimdi tartışmalardan bir tanesi şu. Yani ESG öldü mü ya da öyle diyorlar. Trump geldi, Paris İklim Anlaşması rafa kaldırdı. Öyle mi gerçekten? Öyle olmadığı konusunda çok net emareler var. En başta yerel, oranın yereli için söylüyorum. 24 tane eyalette sürdürülebilirlik konusu aynı şekilde devam ediyor. Paris İklim Anlaşması'nın gerekleri aynen yapılıyor. Bizim yapmamız gereken ne burada? Aslında daha az gürültü, daha fazla eylem yapmamız gerekiyor. Yani yeni çağa, bu süreçte başlangıçta olan yeni çağa hazırlıklı olmak durumundayız hep birlikte. Çalışanımızla, sanayicimizle, bakanlıklarımızla, STK'larımızla, üniversitelerimizle hep birlikte bu yeni çağa, yeni döneme hazırlık yapmak durumundayız. Şu an dünyada 3 önemli aktör var. Amerika, Avrupa ve Çin. Ticari anlamda baktığımızda. Çünkü bunlar dünya gayri safi milli hasılasının %50'den fazlasını üretiyorlar. Buralara geçeceğim. Bunlarla zamanınızı almak istemiyorum. Yapay zeka ile ilgili de baktığımızda aslında yine en büyük yatırımları Amerika yapıyor. 500 milyar dolar ayırdı biliyorsunuz. Diğer taraftan Çin'in şu an çok gündemde olan nadir elementler konusundaki yaklaşımı da çok önemli. Yani aslında baktığımızda bir az önce başlangıçta söyledim. Malların doğudan batıya akışı, şimdi doğudan tekrar batıya akışının bir mücadelesi var. Buralara girmiyorum, çok detaya girmiyorum. Sadece bir şey söyleyeyim bu süreçle alakalı. Dünyada şu an yenilenebilir enerji konusunda Çin %50 hedefiyle 2025 yılında güneş ve rüzgardaki toplam kapasitenin üretimin %50'sini dünya bir tarafa, Çin bir tarafa üretiyor. Diğer taraftan batarya kısmında %67'sini üretiyor ihtiyacın. Dünyadaki elektrikli otomobillerin %67 oranındaki bataryasını Çin üretiyor. Üretim kapasitesi %85. Evet, nadir elementlerde de benzer bir durum söz konusu. Şu an 53 nadir elementin 33 tanesinin ilk başat üreticisi Çin. Galyum diye bir nadir element var. %98'ini üretiyor. Bununla birlikte bu optik üretimde, çip üretiminde, uzay ve uçak sanayinde çok değerli ekipmanlar üretilmesinde kullanılan bir element. Dolayısıyla şu an bunun da bir numara üreticisi Çin.
Bunlara geçeyim. Çok zamanınızı almak istemiyorum. Evet, biz bu denklemde neredeyiz? Biz bu denklemde baktığımızda aslında ortalama nüfus olarak da, üretim olarak da, karbon emisyonu salımı olarak da %1'ler civarındayız. Ama bunu yeni üretim gücümüzle, yeni çağla birlikte eğer geliştirebilir, teknolojiyi, dijital dönüşümü, yeşil dönüşümü başarabilir isek çok daha yukarılara taşır. Aynı zamanda daha az karbon salımı da yapabiliriz. Evet. Şuraya geleyim ve oradan sonrasında artık kamu gözetimi kurumu olarak da neler yaptığımız konusuna değinip çok fazla zamanınızı almak istiyorum. Evet, bilindiği üzere karbon fiyatlandırması ve emisyon ticaret sistemleri şirketlerin finansal tabloları ve sürdürülebilirlik raporları üzerinde doğrudan etkili olacak bir sonuçtur. Şirketlerimizin maruz kaldığı karbon maliyetleri finansal pozisyonlarını, risk yapılarını, nakit akışlarını ve dolayısıyla değerlerini etkileyecektir. Yatırımcılar, finansal kuruluşlar ve diğer paydaşlar bu bilgilerin açıklanmasını talep ediyor. Bu nedenle finansal ve sürdürülebilirlik raporlama standartlarının karbon fiyatlanması gibi yeni düzenlemelerle uyumlu hale getirilmesi ve bu etkilerin doğru bir şekilde raporlara yansıtılması önümüzdeki dönemin öncelikli konular arasında biri olacaktır. Bu kapsamda Kamu Gözetimi Kurumu olarak Türkiye Sürdürülebilirlik Raporlama Standartlarına yayınlamış ve üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmiş bulunuyoruz. Ancak bununla yeterli kalmıyor. TSRS ile işletmelere, yani Türkiye Sürdürülebilirlik Raporlama Standartları ile işletmelere sürdürülebilirlikle ilgili risklerini, fırsatlarını ve finansal etkilerini açıklama yükümlülüğü getirilmiştir. Böylece işletmelerimiz karbon emisyonlarına bağlı maliyetleri, riskleri ve fırsatları belirli bir metodoloji çerçevesinde açıklayacaktır. Bu sayede hem piyasada şeffaflık sağlanacak hem de finansal sistemimizin iklim risklerine karşı dayanıklılığı artırılacaktır. Ayrıca kurum olarak sürdürülebilirlik raporlarının güvenilirliğini temin etmek amacıyla sürdürülebilirlik denetimine ilişkin mevzuat altyapısını oluşturduk ve denetçi ile denetim kuruluşlarının yetkilendirilmesi süreçlerini başlattık. Karbon fiyatlandırması ve emisyon ticaret sistemi süreçlerinin doğru şekilde raporlanması ve denetlenmesi yalnızca yasal yükümlülüklerin yerine getirilmesi açısından değil, aynı zamanda uluslararası yatırımcı güvenilirliğinin artırılması ve Türkiye'nin küresel rekabet gücünün korunması açısından kritik bir öneme sahiptir. Çok değerli hazirun, sonuç olarak Karbon emisyonlarının finansal etkilerini anlamak ve yönetmek, geleceğin ekonomik düzenine uyum sağlamak açısından temel bir gerekliliktir. Bu sürecin başarıyla yönetebilmesi için düzenleyici kurumlar, özel sektör, akademi ve sivil toplum kuruluşları arasında etkin bir işbirliği gereklidir. Kamu Gözetimi Kurumu olarak biz de üzerimize düşen sorumluluğun bilinciyle sürdürülebilirlik alandaki düzenlemeleri uluslararası gelişmelerle uyumlu şekilde güncellemeye, uygulayıcıların yetkinliğini artırmaya ve şeffaf bir piyasa yapısının oluşturulmasına katkı sunmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Sürdürülebilirlik raporlaması ile alakalı olarak geçen hafta Çin'den bir heyetten sunum aldık. Yani onlar da Çin, az önce başkanımız da kısmen değindi. TSRS yani Türkiye adıyla Türkiye Sürdürülebilirlik Raporlama Standartları, uluslararası adıyla Uluslararası Sürdürülebilirlik Raporlama Standartlarını ve Avrupa'nın sürdürülebilirlik standartlarına göre firmalarını 2025 yılı itibariyle raporlama yükümlülüğünü getiriyorlar. Dolayısıyla pazar kaybetmeme adına bunu yapıyorlar. Bizler de Kamu Gözetimi Kurumu olarak ilgili bakanlıklarımız, başkanlığımızla birlikte Yeşil Taksonomi başta olmak üzere bu sürece katkı vermeye çalışıyoruz. Bu vesileyle bugün gerçekleştireceğimiz panelin karbon fiyatlandırması ve emisyon ticaret sistemi konularında ülkemize değerli katkılar sunacağına ve sağlayacağına olan inancımı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ve her birinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.